Otantik tatil deneyimleri istek listenizin başında geliyorsa ve seyahat ederken yeni şeyler keşfetmeyi seviyorsanız Güneydoğu Anadolu'ya düzenlediğimiz gezimiz sizin için harika bir fırsat. Eşsiz bir gezi deneyimi için elbette Adana, Hatay, Maraş, Gaziantep, Diyarbakır, Adıyaman ve Mardin gibi güneşi bol ve masmavi gökyüzünün altındaki metropolleri de kaçırmamak gerekli. Göbekli Tepe'yi ziyaret edebilir, Halfeti ve Rumkale'yi tekneden seyredebilirsiniz. Ve Nemrut'un olaylarla dolu geçmişi hakkında çok şey öğrenebilirsiniz. Sıra gecesi müzeler, öğren yerleri, çarşılar. Unutulmaz anılar biriktirmekten keyif alacağınızı umuyoruz. Gezerek, yaşayarak seyahatinizin tadını güvenle ve eğlenceli bir şekilde çıkarın. Bize katılın. Güneydoğu Anadolu sizi bekliyor.